Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine hiç oynamadığı <coughs> bir oyun Fire Craft'la karşınızdayım. Şu an e, silahlarım bunlar arkadaşlar. M iki bin dokuz yüz doksan iki pistol ve H K M P beş var. Arkadaşlar benim favori silahım bu silah. Bundan on yedi tane almamız lazım. Yani toplamda yüz yetmiş bin liram olmam lazım. bin lira. Chest normal alalım. Bu chest kısmına girelim. Evet. Artık yeni silahımız bu. Benelli M üç. Şimdi bunu bir tık güçlendirelim. Tamam, yirmi üç bin oldu. yirmi üç bin ya, iki bin üç yüz lira oldu. Şimdi beşinci levele gidelim. Sonra boss var. Arkadaşlar ben biraz oynadım. Ee, şuralarda bir gerizekalılar var. Onları hemen as atalım. Yani öldürelim. Kim bana bomba atıyor lan? Bunlar atıyordur kesin. Ha kesin yüzde yüz. Buna bakalım. F N P doksan varmış arkadaşlar bunda. İki tane yapboz varmışız onda. Yeni bölüm. Boss Boss fight. Güçsüz bosslar arkadaşlar bunlar. The Golem aşırı güçsüz. Ama ben de güçsüz olduğum zamanlarda yenilebiliyorum. Gel bili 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 bili. Bu arada annemin yeni annemin telefonuna da yüklemiştim. Ölmemişti arkadaşlar ama burada çabuk öldü. Evet. Uy, üç yapboz çıktı. Tamam. Bu bölümden sonra kendimizi geliştireceğiz. Görevleri tamamlamışız. Oraya da bakacağız. Ve bir bir ee, canavar on iki tane var. Papam. Papam ne oluyor lan? Ölün ölün. Bir dakika şimdi at. Aa.
Tamam, öldürdük. Yerde de Minecraft'taki T N T'lerden var. İki yapmaz. Bak iyi. Üçüncü helal. O iki tane U P G'lerimizi yapacağız bugün. Tamamdır. yirmi üç bin U P G, burada üç bin. Ee, bu silahı alıyoruz arkadaşlar. Alacağız yani. Bu arada ben şunu bir çevireyim. Tamam. Şimdi gelelim şuraya. Buradan full yükseltmemizi yapalım. Tamam. yedi on yedi. Ee, şu an az kaldı almamıza. on mermilik var. Yani on tane mermisi var. Ee, vuruş şeyi kırk tane. Ee, ateşleyici on tane var. Kristal yüzde on beş. Ee, tekrardan mermi doldurmak iki saniyelik. Ee, silahın boy, boyu da kırk beş metre. <coughs> Damage <coughs> Damage de altmış. O makine silahıymış arkadaşlar, bak bu iyi. Şurada yıldızları göstergesi var. Bu da arkadaşlar, bu da U P G. Sonuna gelirsek yani U P G'ler max'tır. Yani mesela ben buradan e, dört yıldızlı U P G yapmışım. Tabii bunların ikisi kristal sıfır. Bunun kristali yüzde on bir. Evet. Ama bu silah benim favori silahım. sekiz yüz coin kazanmışız. Ee, bunu yaptık. O görevleri tamamlamışız. Of. Şimdi kampingde bazı görevleri yapalım. sekiz tane elmas var. Oha! Ne örümcekler? Örümcekler pardon. Lan bunlar çok güçlü. Ölüyorum, ölüyorum. Allah Allah. Aa, yolun sonuna gelmişiz. Sıkıştık. Git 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 git. Aa, sıkıştım, sıkıştım arkadaşlar. Ulan siz kimsiniz? Beni öldürmeye çalışıyorsunuz. Beni hiç kimse öldüremez. Ha, anlayın bunu. Kafanıza tak. Ay, ben o silahı alacaktım. Yanlışlıkla şey yaptım. Devam edelim.
Ee, kaçıncı leveldeyiz? dokuz. Zaten dokuzda şarjımız var. Ee, iyi. Şimdi gelsin şu yılanlar. Bu Allah belanı. İkili bu vuruyor bu arada arkadaşlar. Dur mermiyi doldurayım. Lan yürü git. Lan yürü git dedim sana. Oha ya. Bir daha. Yay! Bir tane daha silahımız oldu. Evet, dördüncü levele gelmişiz. Oo. Oo, makine silahıymış bu da. Şundan iki tane yapalım. Sonra şunları çevirelim. Çokça çevirdim. Şimdi bunu yükseltelim. <coughs> Tamam. Artık mermisi yirmi yedi, şey uzunluğu otuz metre. Ee, şey yapmak, mermiyi doldurmak iki saniye. Kristal yüzde yedi, ateşleme altı, damage otuz dört. İyi. İyi bir güzel bir silah aldık. Ama asıl silah göstereyim size. M iki yüz kırk dokuz L M G. Bunu fullleyince vallahi bu silah kafayı yiyor arkadaşlar. Yemin ederim kafayı yiyor. Bunu al. Pistol güle güle. Pistol zaten en güçsüz silah. Şimdi kampinge gidelim. Şu boss'u da halledelim. D atmış bu da. Öbürsü The, The Golem. Naber? Ay bunlar çağrıcı ya. Dur mermimi doldurayım. Ulan. Mermi sekiyor mu? Ha yok. Bombalama atıyor. Nereye geçti lan? Lan topu fırlatıyor. Şimdi sinirin misiniz?
Hadi son. Ne oldu lan? Lan sekiz canın kaldı senin. Ay, lan ne oluyor? Heh, böyle ölüyorsun işte. Hayvan gibi bağırıyor bir de. Ya pistol gene ya. Pistoller aşırı güçsüz arkadaşlar ya. Tamam. Diğer tur. on birinci level. on beş tane şey var. Bu arada bunlar hmm, şey Bedrock'a benziyor. Bedrock olmazsa da bilmem. Ana! Merhabalar! Bu sefer insan gelmiş, zombi gelmemiş. Hadi lan. Allah belanı. Ay ay ay! El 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 el. Tamam. Beş tane kişi kaldı. Bunları halledelim. Tamam, git. Git. Arkadaşlar elinde bıçağı var. Bir tane de baltası var. Allah şeyim, ödüllerimi almayı unuttum ya. Benim aklım karışık. Şimdi diğer tur on ikinci seviye. Elime son yedi tane. Naber? Arkadaşlar bombaları var ya bunun. Ölünce bomba sıçrattırıyorlar. Buraya gelebiliyor muyuz? Aa bu şey. Gelemiyoruz. Naber gerizekalı ustalar? Naber? Gelin şöyle. Lan silahçı gelmiş. Arkadaşlar biz sıçtık ya. Silahçı gelmiş. Ben bunu neden daha yeni öğrenemedim? O, Zombie Defense. Zombie Defense açıldı. Uuu. Baslı çıktı. Beşinci level. yirmi sekiz bin para. Oo, zengin olduk. İşte on tane daha. kırk dört bin yüz kırk tane paramız var. Yani bundan dört tane alabiliyoruz.
Oo. on üç tane oldu. Arkadaşlar az kaldı bu efsanevi silah. Buradan tamam, bunları al. Tamam. Cupping. on üçüncü seviye yapalım. Bu ne lan? Bu ne? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Arkadaşlar bu da bir şey galiba. Bu asker arabası galiba. Ne haber? Neredesiniz lan? Neredesiniz? Selamünaleyküm. Bir kişi kaldı ama nerede? Selamünaleyküm. Arkadaşlarını öldürdüm senin. Oh, yine bastı geldi. Tamam, bir sonraki turu daha yaptıktan sonra Upra geleceğim. Zaten on dördüncü seviye. on beşte zaten boss var. Oo, boss'un yanındayız. Bunlar ne? Ay! Ay! Hayaletler geldi ya. Şu hayaletleri hiç sevmiyorum, yemin ederim. Kuru kafalar geziyor. Bunlar bomba. Lan dur. Arkadaşlar yemin ederim ben bunu sevmiyorum ya. Yemin ederim. Buna. Aa. Bu Free Craft'ın bir kişisi. Eee bu ne, ben burada sıkıştım. Ah, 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 hepsi buraya geliyor. Kaç, kaç. Hepsi buraya geliyor. Selam, ne haber? Ben de size bomba atarım. Oha, bir bombayla dört kişi devirdim lan. Oha. Tamam, pistolü aldık. Tamam. Yeni seviye. Bu arada bu ateş silahı arkadaşlar. Damage yüz. Woo! Tamam, aldık. Arkadaşlar son iki tane. Dur, bundan değil. yirmi bir. Yes. Arkadaşlar alıyor muyuz? İşte bu.
İşte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar yeni silahım işte bu be. Artık bunların, bu gerizekalıların işleri bitti. Allah'a sınırlarsa da bitti. Yemin ederim ki şu boss'un işi bitti arkadaşlar. Altı vuruşta deviririz ya. Oo, dört yüz mermisi var, iyi. Ne be? Benim silahımla dövüş lan, benim, senin silahın benim silahımdan daha iyi. Ya benim silahım senin silahından daha iyi. Sen mavi yengeçsin ha. O zaman ben de mavi canavarım. Gel lan buraya. Bu silahla işini bitiririz. Tamam. Ateş silahı, yes! En çok beğendiğim silah ateş silah. Ve bir bir. Sandıkları alacağım. On koy. Naber? Sana burada var. Buraya çıkabiliyor muyum? Ya çok keşke çıkabilmeye çalışsaydım. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, arkadaşlar şu e, robot örümcekler güçlü olabilir. Neredesiniz lan? Tamam. Ateş silahımızı alıyoruz. Son beş tane. iki tane yapbozumuz var. Şimdi Uprage'ye gelirsek şu silahımızı bir güzel Uprageleyim. Oha, paramız çok fazla. Şunu da alalım. Toplam kırk sekiz bin oldu. Tamam arkadaşlar. Şu an silahımız efsane. Şu Luigi Fransız Spada çok güzel ya. Ben de bunu almak istiyorum. Ama otuz beş şey ya. Ben bunu üzüldüm. Böyle bazuka var. Roket bu.
Flame rover. Arkadaşlar roket olan ne? Tesla gun. Tesla silahı da güzel ha. Arkadaşlar bence e, bundan aşırı güçlü olan Tesla silahı. Bence Tesla silahı aşırı güzel. Veya Grom da iyi olabilir. Bak bu roket. Bu da makine silahı. P M G Ultimate aratıyor. Sniper. Bu roket. Bu roket çok iyi. Sniper var. Bu roket. F N mini mi? Makine gun. Ay çok güzel. Ama süper elektrik silahı aşırı öldürücü. Yani ilk başta oynasak bir saniyede geçeriz arkadaşlar. Damage'ine baksanıza. bin damage'i var. Ammo'da elli yani mermisi. Fire rate sekiz. Kristal yüzde elli. Ama arkadaşlar üzücü bir şey var. Ee, e, mermi doldurma dört saniye. Uzunluğu kırk metre. Ya, ya da atış atış uzunluğu kırk metre. Profilimize bakalım. Profilimizi düzenleyelim. Skinimize gelelim arkadaşlar. Bakalım burada neler var. Bu var. Bu var. Bir tane bu var. Bu güzele benziyor. Hayır. <laughs> Ya ben bunu almak istemiyorum. Ben bunu almak istiyorum. Bu normal kalsın. Şimdi arkadaşlarla gelirsek. O bu iyiye benziyor bence. Bence bu iyiye benziyor arkadaşlar. E bence bunu alalım arkadaşlar. Bu çok güzel. Dekorumuzdan ne alsın? Kulaklık olsun mu? Yok böyle hiç güzel olmadı. Cadı şarkısı olsun mu? Böyle de iyi olmadı. Şöyle korsanlar gibi. Tavşan kulak değil sevmiyorum. Şöyle bir tane var. Böyle böyle.
Ne?
Bir tane böyle var. Arkadaşlar ben böyle yapacağım. Şu an karakterimiz böyle. Petimiz yok. Tabi sesten dolayı duyamıyorum. Yok. Bu altı on altı gün. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümde hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.